Yatsam olur mu?
Gel. Gir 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 gir. Oh, gir şuraya.
Tamam.
Anneyi uyandırmak yok.
Ona ne oldu?
Ufak bir yara, bir şey yok. Sen geldin ya şimdi iç açımız.
O zaman bugün ben sana masal anlatacağım.
Anlatır mısın?
Anlatırım tabii. Ben de masal biliyorum.
Allah Allah.
Evet. Öyle olmaz. Koy peşine yastığa. Kapat gözlerini.
Böyle mi?
Evet. Şimdi bir varmış bir yokmuş. Ülkenin birinde çok ama çok kahraman bir kral varmış. O kralın da bir tanecik prenses kızı varmış.
Sonra?
Ya dur baba, düşünüyorum.
Sen gel en iyisi böyle düşün. Gel.
Buldum buldum.
Gel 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 gel.
Orada da bir tane kraliçe varmış. O kraliçe çok güzel yemekler yapıyormuş.
Ne yaparmış?
Krep falan.
Krep mi?
Evet.
Of bayılırım. Ne varmış krepin içinde?
Ne istersen.
Çikolata, bal, kaymak.
Var. Var. Var.
Aman Allah'ım. Hadi gözünü kapa. Böyle anlat.
Bir fırın yaptırdım, doldurdum ekmekleri. Gel beraber yiyelim, yaptırdım börekleri. Evreşe yolları dar, dar.
Oo.
Bana bakma benim yarim var.
Maşallah maşallah neşen yerine gelmiş.
Vallahi şunları sofraya götüreyim de Yasemin Hanımcığım yesin, çok sever. Bal olsun ona, bal, bal.
Ay haspam bana nispet de yaparmış.
Ay vallahi hiç kusura bakma, benim canımı sıkamazsın Nesibe ablacığım. Yasemin Hanım sağ salim eve geri döndü ya. Benden keyiflisi yok vallahi.
Oh. İyi iyi, hadi ne halin varsa gör. Hadi bakalım.
Ay ben şunu koydum. Bunlar soğumadan götüreyim, sen bakarsın değil mi?
Tamam tamam, hadi bakalım hadi. Deli şey. Ah.
Günaydın.
Günaydın.
Siz de çok üzüldünüz dün tabii. Çok şükür ama Yasemin Hanım iyi şimdi.
Yo, ne üzüleceğim. Geldi eve işte.
Evet. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Allah Allah. Bu evdeki herkes de bir acayip yani.
Ne oldu kızım? Ne söyleniyorsun yine?
Allah kusura bakma ama bu Gökçe bir enteresan. Ay dün ne kadar üzüldüğünü biliyorsun, değil mi? Ay sanki hiç öyle bir şey yaşanmamış gibi gelmiş abuk subuk laflar ediyor şimdi de. Ay deli mi ne?
Bak kızım, Gökçem'e laf söyletmem. Yoksa kırarım kalbini.
Aman iyi. Hiç ona laf söyletmezsin sen, tamam. Göz bebeğindir o senin.
Anne bir yumurta daha ver, bu az.
Hayır kızım, 2 yumurta yeter.
Ama anne acıkmıştır babam şimdi. Hemen yesin de iyileşsin.
Bak sen. Yemek yemek istemediğinizde bunu size hatırlatırım Ece Hanım. Dur ben mikser getireyim de onunla karıştır.
Anne olmaz, dur. Babam uyanır. Ben bunu karıştırırım.
Sen bu kadar çok mu düşünüyorsun babanı bakayım?
Hem onu hem seni. İkinizi de düşünüyorum.
Ama dün beni uyandırdınız güle güle. Gülüş gülüş, gülüş gülüş, gülüş gülüş, gülüş gülüş.
Yapma.
Seni gidi.
Anne. Anne ya neden sessiz almadın? Babam uyanacak şimdi. Aç çabuk.
Tamam kızım, açıyorum kızma. Teyze, hallettin mi?
Nevin. Ya sorma kızım, haberler kötü.
Ne demek kötü, ne dedi sana?
Yoldayım şimdi. Sana doğru geliyorum. Gelince anlatırım.
Oh, günaydın. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Pankek.
Bayılırım.
Biz uyandırdık değil mi seni baba?
Hayır güzel kızım, ben kendim uyandım.
Nevin?
Hah.
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı.
Sana da günaydın.
Günaydın.
Şefim, bana da görev var mı?
Tuz koy.
Tamam bakalım tuzumuz nerede? E tuz yok burada.
Bu.
O şeker.
Bu.
Bu un.
Hayır bu değil. Onu koy o zaman.
Bu un. Tamam un koyayım gel. Ne kadar?
2.
Günaydın. Uyandın mı?
Günaydın. Hiç uyumadım ki.
Biliyorum korkuyorsun. Ama merak etme, ben yanındayım. Sana bunu yapanlar cezasız bırakılmayacak.
Ne yapacaksın? Kim olduklarını bile bilmiyoruz.
Biliyoruz. Birinin kimliği çıktı ortaya. Diğerlerini de bulacağız.
Kimmiş?
Kuzenin
Nasıl yani? Hangi kuzenim?
Ahmet. Timur Karatan'ın karısını kaçırmak neymiş görecek. Hadi daha çok erken, biraz daha uyuyalım.
Yok yani.
Şimdi ne sürelim? Bal mı reçel mi?
Bilmem. Sen seç.
Annen seçsin. Anne ne sürelim?
Annesi.
Hı, dalmışım.
Bal mı reçel mi?
Hayat memat meselesi Nevin, hadi.
Ha, alo teyze geldin mi? Of tamam geliyorum ya.
Ne oldu?
Teyzem kapıda kalmış da gidip alıyorum.
Ben alırdım.
Yok yok siz oturun ben alırım.
Ama sen de ya hadi.
Tamam.
Ya gelmedi mi evin hanımı ha? Adem kurtarmadı mı onu? Adem beni annesi gibi sever. Vallahi bir yüz yüze geleyim, hepinizi şikayet edeceğim.
Haber verdik. Gelsin alacağız içeri.
Aa, ben onu bunu bilmem. Ne bu böyle be suçlu gibi?
Tamam, tamam ben geldim. Teyzemi içeri alabilirsiniz.
Açalım kapıyı.
Aç. Nevin, kızım ne bu böyle etten duvar örmüşler buraya?
Teyze.
Kadın dönüp gelmedi mi ha? Ne bu tantana böyle?
Teyze hadi gel. Teyze Allah aşkına sen şimdi onu bunu bırak da anlat bana neler oldu ya.
Ay kızım, yandık bittik biz ya. Bu Ferda senin yuvanı yıkmadan rahat etmeyecek vallahi.
Oh, yeter kızım ama bak şiştim. Vallahi göbek oldu bak.
Ama iyileşmen için. Bir tane daha.
İyi hadi bir tane daha olsun. Ama sen de yiyeceksin. Anlaştık mı?